Covid-19 salgını acımasız bir gerçeği gün yüzüne çıkardı. Anıların ve bilgeliğin koruyucuları olan yaşlılarımız en savunmasız hale geldi. Amansız dalgalar gibi virüs 65 yaş üstü kişileri orantısız bir güçle vurdu, gizli kırılganlıkları ortaya çıkardı ve en deneyimli olanları koruma yeteneğimizi zorladı. Ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu, Doktor 3M olarak tanınıyorum. Kanalı beğendiyseniz lütfen abone olun ve içeriğimizi beğenin. Bu şekilde kaliteli materyaller üretmeye devam edebiliriz. Yayınlarımızı hemen almak için zili etkinleştirmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın. Yıllarca süren savaşlardan sonra yorgun düşmüş bir ordu gibi bir bağışıklık sistemi hayal edin. İşte yaşlılarımızı etkileyen bağışıklık sisteminin yaşlanması böyle bir şey. Onları SARS-CoV-2'ye karşı daha savunmasız hale getiriyor. Zayıflamış her savunma hücresi mikroskobik istilacı için bir gedik oluşturuyor ve basit bir gribi hayatta kalma mücadelesine dönüştürüyor. Onlarca yıllık yaşamla şekillenmiş yaşlı bedeni kendi başına bir meydan okuma haline geliyor. Daha az esnek akciğerler kirli havayı atmak için mücadele ederken yıllarca süren hipertansiyon veya diyabetin yükünü taşıyan kalp oksijen açısından zengin kanı pompalamak için çabalıyor. Bu her nefeste verilen sessiz bir savaş. Virüs saldırdığında beklenen senaryoyu izlemiyor. Gençler öksürüp ateşle yanarken yaşlılar sadece kafa karışıklığına düşebilir veya iştahlarını kaybedebilir. Sanki beden kadim bilgeliğiyle sessizce savaşmayı seçiyor, çoğu zaman hayati önem taşıyan teşhisi ve erken tedaviyi geciktiriyor. Yaşlılarda COVID-19 kuru bir ormandaki yangın gibidir. Hızla bir kıvılcım olan şey bir ateş fırtınasına dönüşür, komplikasyonlar birbiri ardına ortaya çıkar. Organlar art arda iflas eder ve hezeyan, yoğun bir sis gibi zihni sarar, gerçeği bulanıklaştırır ve bakıcılara meydan okur. Kırılganlık bir zamanlar uzak bir endişeyken ani bir tehdit haline gelir. Zorunlu izolasyonla zayıflayan kaslar her hareketsiz günde güç kaybeder. Sarkopeni hızlanır, bağımsız bir yürüyüş olan şeyi destekli bir yolculuğa dönüştürür. Yaşlıların ve bakıcılarının hayatını drastik bir şekilde değiştirir. Bir koruma önlemi olan izolasyon, iki ucu keskin bir kılıç haline gelir. Virüsü uzak tutarken aynı zamanda hayati önem taşıyan insan sıcaklığını da uzaklaştırır. Yalnızlık soğuk bir sis gibi sızar, beraberinde depresyon ve kaygı gölgesini getirir.
Görünmezin korkusu, tanıdık bir dokunuşa olan özlemle karışır ve sessiz bir duygusal fırtına yaratır. Bir zamanlar keskin olan zihinler parlaklığını kaybetmeye başlar. Sosyal ve bilişsel uyarı eksikliği düşüşü hızlandırır ve değerli anılar eski fotoğraflar gibi solmaya başlar. Viral fırtınadan kurtulanlar için yeni bir zorluk ortaya çıkar. İyileşme koridorlarını hayalet gibi dolaşan travma sonrası stres. Günlük yaşamın basit görevleri tırmanılacak dağlara dönüşür. Giyinmek, yemek hazırlamak veya sadece yataktan kalkmak, bir zamanlar otomatik olan eylemler artık Herkül'ün çabasını gerektirir. Çok değer verilen bağımsızlık, ince kum gibi parmaklarının arasından kayar, beraberinde onuru ve özsaygıyı da götürür. Yaşamın ritmi aniden değişir. Bir zamanlar rutin olan doktor randevuları bulaşma korkusuyla ertelenir. Kritik önleyici muayeneler ertelenir. Gelecekteki sağlık sorunlarının tohumlarını eker. Aile dinamikleri değişir. Bazı yaşlılar yüz yüze temas kaybederken diğerleri aniden endişeli akrabaların yoğun bakımı altında kendilerini bulur. Viral fırtına geçtikten sonra bile dalgaları vurmaya devam eder. Uzun Covid tıbbi anlayışa meydan okuyan kalıcı semptomların labirenti olan yeni bir zorluk olarak ortaya çıkar. Ezici yorgunluk, kalıcı nefes darlığı ve düşünceyi bulanıklaştıran zihinsel bir sis, birçok yaşlı hayatta kalanın yeni istenmeyen yoldaşları haline gelir. Uzun Covid'in etkileri ile doğal yaşlanma süreci arasında ayrım yapmak tıbbi bir bulmacaya dönüşür. Her şikayet, her yeni semptom, yaşlının genel sağlık tablosuna dikkatle incelenmesi ve yerleştirilmesi gereken bir parçadır. İyileşme yolculuğu hastaneden taburcu olmanın çok ötesine uzanır ve uyum içinde çalışan uzmanlar orkestrasını gerektirir. Aşılama bu çalkantılı denizde bir umut feneri olarak ortaya çıkar. Uygulanan her doz hastalığın ciddi formlarına karşı riski önemli ölçüde azaltan virüse karşı bir zırhtır. Ancak savaş aşıyla bitmez. Maskeler, titiz hijyen ve sosyal mesafe görünmez düşmana karşı ön cephedeki siperler olmaya devam eder. Birçok yaşlı tarafından bir zamanlar şüpheyle bakılan teknoloji beklenmedik bir müttefik haline gelir. Bilgisayar ve akıllı telefon ekranları dış dünyaya açılan pencerelere dönüşür, sanal tıbbi konsültasyonlara ve uzaktan aile toplantılarına olanak tanır. Şimdi zorluk bu dijital köprüyü herkes için erişilebilir ve rahat bir geçit haline getirmektir. Vücudu ve zihni aktif tutmak kritik bir görev haline gelir. Oturma odaları, kasları ve eklemleri hareket halinde tutan uyarlanmış egzersizlerle mini spor salonlarına dönüşür.
Beslenme yeni bir odak noktası kazanır. Her dengeli öğün vücudun doğal savunmalarını güçlendirir. Bir zamanlar sadece eğlence olarak görülen oyunlar ve hobiler zihni keskin ve ruhu yüksek tutmak için çok önemli hale gelir. Yaşlılarda COVID-19 tedavisi hassas bir danstır. Her ilaç zaten birden fazla durumla mücadele eden bir organizmanın hassas dengesini göz önünde bulundurarak dikkatle seçilmelidir. Sürekli tetikte olmak norm haline gelir. Tıbbi ekipler en küçük komplikasyon belirtisine müdahale etmeye hazırdır. Covid sonrası rehabilitasyon bir yeniden keşif yolculuğudur. Atılan her adım, alınan her derin nefes, her net düşünce kutlanması gereken bir zaferdir. Fizyoterapistler, iş ve uğraşı terapistleri ve psikologlar sadece bedeni değil, aynı zamanda kaybedilen güveni ve bağımsızlığı yeniden inşa etmek için birlikte çalışır. Bu küresel krizden çıkarken acı verici bir şekilde öğrenilen dersleri de beraberimizde götürüyoruz. Pandemi, yaşlılara bakımımızdaki kırılganlıkları ortaya çıkardı ancak aynı zamanda onların inanılmaz direncini de gösterdi. Geleceğe baktığımızda sadece en yaşlı üyelerini koruyan değil, aynı zamanda bilgeliklerini kutlayan ve katkılarına değer veren bir topluma ihtiyaç duyduğumuzu görüyoruz. COVID-19 bize yaşlılarımıza bakmanın sadece tıbbi bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplum olarak kim olduğumuzu tanımlayan ahlaki bir zorunluluk olduğunu öğretti. Bileceğini hatırlatıyor. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.